Keç hatuna lele lore güera şare lore lore ger çarçeve lele lore ged hezare.
Bilgisayarı G T A beş Roleplay için yeterli olmayan kişiler için M T A Roleplay sunucusu var. Açıklama kısmına bırakacağım linke tıklarsanız buraya yönlendiriyor. Buradan ilk başta G T A San Andreas'ı indiriyoruz. Ardından M T A San Andreas'ı indiriyoruz. Zaten burada sistem gereksinimini görüyorsunuz, çok düşük. İndirdikten sonra sunucu tarayıcısına tık. Ardından sağ üstte Janti Roleplay yapıyoruz ve giriyoruz. Öncelikle kayıt olacağız. Buraya kullanıcı adımızı, buraya şifremizi, tekrar şifremizi, ardından e-posta adresimizi girip kayıt olup promo kod kısmına da expol yazıp kodu kullan deyip oyuna giriş sağlayabilirsiniz.
Mercedes.
Önceki M T A serilerini izleyen biliyordur. Bir tane İdris diye bir baron var burada. Yavşan teki. Kendisi beni bir yere davet etti. Karı kız ayarlayacakmış. Bakalım mekanına bir gidelim. Onun verdiği parayla da motor aldım. Motora bak. Medcezir motoru am. Nasıl ama tipim? Tipimde ne var lan?
Neyimle dalga geçiyor lan yarrağımın kafası.
Aha pavyon orada. Beyler iki tane karı ayarlamış. Aha karılar orada.
Düşman görüldü.
Yerim yerim yerim. Selamun aleyküm İdris abi.
Selamun aleyküm.
Senin karı vardı bir tane çalışıyordu, ona ne oldu?
Kardeşim eşim değil yani ha.
Abi senin eller niye öyle büyük?
Kürek lahmacuncuda çalıştım, o yüzden kürek gibi.
Eli büyük olanın yarrağı da büyük olurmuş. Neyse abi şu karılara ben bir bakayım, bekle burada sen.
Allah Allah.
Allah Allah şunlara bak maşallah. Bak bak bak. Alo.
Oğlum ne konuşuyorsun la bizim karılara öyle?
Abi bunlar konuşmuyor.
İstiyor musun bu karıları?
Evet vallahi ama senin karı da güzeldi abi, burada yok mu?
İkisini beraber istiyorsun ha. Oğlum bizim karıyla iş atmaz çıkarım belanı ha.
Abi sen engelli misin? Ellerin büyük, kafan küçük. Abi sen Erdoğan'a benziyorsun ha.
Beni öldürdü be.
Seçme hakkın var mı?
Seçmek istiyorsan kardeşim önce ikisini de parasını vereceksin.
Sike sürülecek akıl var.
Sen beni mekana çağırıp para mı istiyorsun bir de?
Kardeşim biz babamızın ayrına yapmıyoruz bu işi.
Abi yok ben gidiyorum.
Boşuna mı pazarlıyoruz?
Ben gidiyorum abi yok. Abi.
Gel hele.
Geldim.
Oo. Buyurun hanımefendiler, sizi içeriye alalım.
Açık.
Ökkeş kardeşimiz de.
Abi ben alırım sizi kucağıma ikiniz de.
Buyurun önden.
Of, ne güzel yürüyorsun at gibi Allah.
Ökkeş kardeşim avuçla, sen de arkada. Alır alır.
Oh şuna bak. Oo abi seninki de güzelmiş.
Ya sen geri zekalı mısın?
Nasıl giriyoruz? Nasıl giriyoruz? Kaldım burada.
Gel gel reis, sıkma yanını gel.
Canımı sıkmıyorum. Nasıl giriyoruz onu soruyorum.
Kardeşim kapıyı görmüyorsun sen.
Girmiyor.
Lan nasıl girmiyor oğlum amına koyayım? Kafan iyice senin. Kapıdır amına koyayım. Açıktır oğlum kapıyı.
Hangi tuş? Hangi tuş? Oh be. Allah Allah.
Hanımefendiler sizi şöyle şu tarafta arka tarafa alalım.
Gelin gelin odaya geçelim gelin. Abla gelsenize. Odaya geçek.
Direkt özel odaya mı geçeceksin? Öyle hemen özel oda yok kardeşim, gel buraya.
Var var abi direkt götüreyim sizi, kapıda bekleyin tamam mı ses?
Yok oğlum, önce bir tanışacağım.
Anahtarlıktan bak ha, izin veriyorum.
Gel gel şöyle otur.
Bu ne, ben dans mı ettireceğim?
Karıları dans ettireceğim burada. Gönül eğlendireceğim. Buyurun.
Bekleyin ben oturayım tamam mı? Sağıma soluma geçin. Abla sendeki göğüs ne öyle amına? Roket gibi. Koltuklar çok kalitesiz herhalde. İçine göçtü abla. Bu ne amına, gariban gibi oturduk ya. Daha güzel bir oturma şekli yok mu? Gelin oturun kucağıma.
Ha, tanı bakalım.
Bunlar niye konuşmuyor abla? Abi sen sincap mı getirdin amına koy? Alo alo abla.
Selam canım, nasılsın?
Ha.
Ananı sikerim. Hangisi konuştu? Hangisi konuşuyor abi, bu erkek? Abi bunun yarrağı var.
Ee, Bilal Bey oradan bir yetmiş iki açalım.
Açma açma, yetmişli götüne sok bunların.
Ökkeş Bey'imize.
Bir daha konuş abla.
Selam canım, nasılsın?
Allah çarpsın bunun yarrağı var.
Yok kardeşim.
Travesti bu. Allah çarpsın travesti. Yok ben istemiyorum. Ben gidiyorum.
Yok orji orji.
Ne orjisi amına koyayım?
Orji.
Gel kardeşim benim. Gel Gel.
gel.
Abi böyle karı yok tamam mı?
Gel.
Abi bu karı değil değil. Anlamıyor musun sen?
Oğlum karı yorgunluktan ses.
Bu ne yapmış amına? Tarladaki bütün tütünleri içmiş orospu çocuğu.
Oğlum, Beni iyi dinle kardeşim. Hayat onları yordu kardeşim. Ondan öyleler.
Tam gitsin dinlensinler abi. Ben istemiyorum abi, anlamıyor musun sen? İstemiyorum ben.
Bize De ekmek parası lazım kardeş. Ya kardeşim o zaman sahneye hazır sen çıkmışken e, çağıralım iki tane de erkek seninle oynasınlar biraz.
Öyle olmaz abi. Direkt karını çağır sen.
Oğlum hayırdır bizim karımıza iş attın iki oldu bak. Hayırdır la karıma göz mü attın?
Yok. Yarrak attım.
Gözüm mü kaldı la karımda göt veren?
Yok yarrağım kaldı. Şu soldaki bir çık alev midir ne sikimdir?
Akşam.
Şu alev çıksın uzaklaşsın amına koyduğumun virüsü. Çık!
Yok, yok.
Çık!
Alın şunu tutun zorla getirin.
Şu alev çıksın şu virüsü çekin oradan canavarı çık.
Gel canım ben seni senin gel.
Yok yok Sikerim gitme.
Tamam gel bacım kalk sen şöyle kenara alalım seni, Sıkıntı yok.
Bacım mı? Bacım mı? Böyle bacın am. Oo sizin göğüsler de bayağı iyiymiş ha.
Oğlum ne?
Abla bir de sen bir de sen konuş.
Efendim?
Abla?
Alo.
Merhaba abla.
Efendim?
Abla ben şu an iki üç kişiyle konuşuyorum.
Nasıl?
Allah çarpsın bu da erkek. Bunun da yarrağı var. Bu da travesti.
Değil oğlum.
Buraya gel buraya. Al bak sana neler yapacağım.
Abla bu erkek, bu da erkek yemin. Bir gül abla.
Neler yapacağım.
Oh. Oh, oh. Ben bunu istemiyorum. Hele seni hiç istemem. Amına kodumun oğlu seni.
Gel
Tut. Bir kardeşim gel şöyle kenara. Hanımlardan biri çok güzel şarkı söylüyor. Bu senin beğendiğin az önce sana dans ediyordu ya kocanın önünde.
Abi o erkek abi yarrağı var abi. Yarrağı var abi.
Yo oğlum borcu diyorum sana. Bak şimdi bir çağırayım. Yeliz kızım gel buraya.
Abi köpek gibi geliyor baksana abi. Buna otuz bir çekmiştim yazıklar olsun.
Suratıma geldi.
Ne suratına geldi abla?
O, o işte.
Ne abla?
Ne yaptın ya otuz bir çektin ya.
Eteği kaldır bakayım.
Kaldırırım. Bak.
Yo oğlum öyle.
Bakayım bekle abla bekle bekle. Abo kocaman.
Okkaş beni iyi dinle. Bu kızımız güzel türkü söylerse onunla birlikte oluyorsun.
Bu değil türkü dünyayı fethetse yine olmam. Önden sallanmasını istemiyorum ben.
Okkaş kızımızı iyi dinle, bir türkü söyleyecek sana. Söyle kızım.
İyi dinle.
Söyle.
Söyle bakayım abla.
Aç gardiyan kapıları ben gideyim anama. Sarılayım boynunu okşayayım tenini.
Kim söylüyor la?
Kara toprak almadan. Kara toprak.
Ananı avradını sikim sen mi söylüyorsun? Bu elli yaşında erkek ama.
Aşkım, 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 aşkım.
Ah! Ben gidiyorum abi.
Şöyle söyleyeyim.
Yok.
Ay, İn lan orospunun çocuğu in.
Hadi götür beni.
Abi sen bir daha konuşsana be.
Efendim.
Abi anan avrat seni nasıl ikna ettiler buna ya?
Bak polis geliyor.
Abi bir, bir erkek sesiyle konuş abi. Bir konuş.
Efendim kardeşim buyur.
Abi bu ses ne? Valla babamın sesi gibi ya.
Hadi olmasak da yapıyoruz böyle şeyler. Hadi hadi beni bir evine götür ya.
Abi lan siktir git. Polise şikayet edeceğim. Nerede polis? Polis abi. Polis abi. Polis abi dur dur. Polis abi ananı. Sikli bayan.
Hayır, ben sikli bayan değilim tamam mı?
Valla ben gördüm kocaman yarrağım vardı.
Hayır.
Polis nerede? Ben seni polise söyleyeceğim.
O, Eteği ipiydi.
O sese baksana, Allah belanı versin sen. Travesti piç. Anam baban hiç mi demiyor lan ne yapıyorsun lan diye. Ya arkadan gelirsen o ses çıkartırken şaplığa vurursa ne diyeceksin?
Hayır. Hayır, kimse bana bir şey demiyor.
Alo polis abi. Memur abi.
Memur bey, memur
Efendim.
Bu karıyı pa pavyondan aldım.
bey.
Karı dediler buna, yarrağı var, erkek çıktı bu. Tutuklayın, insanları kandırıyor.
Memur bey.
Sen bir gelsene, bir şey konuşacağım. Gel bir gel gel.
Efendim.
Gel buraya, buraya.
Efendim abi.
Kanka, kanka bu karıyı sikelim mi beraber?
Bu beni sikecek, yalan söylüyor, yatağa beni atacak.
Seni mi sikecek? Biz, biz sikmeyecek miyiz?
Abi ne diyorsunuz, ananızı avradı. Ben sana razıyım, gel Yeliz bin. Gel sen daha iyisin bunlardan. Nerede bizim pavyon, seni oraya bırakayım da ben işime gideyim abla ya. Abi ya.
Yanlış yere gidiyorsun.
Ne taraf abi?
Sen sonra olur mu?
Efendim abi?
Önce diyorum sen, önce sen sonra ben.
Bak şu burnumu görüyor musun? Ananın amına sokarım. İn, in motorundan in.
Hadi götür beni. Bebeğim. Bebeğim bak o.
Bebeğinin amına koy. Sür. Bak.
Bunlar orji bayan.
Abi sana şöyle söyleyeyim, bunlardaki yarrak seninkinden daha büyük, tamam mı? Ben gidiyorum karı ayarlayacağım dedi. Travestilerle mücadele vakfına döndüm ama. Amına koyduğumun piçleri size. Bu arada yeni kanalımıza iki kız versus iki erkek videosu attık. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. Onu da gidip izleyebilirsiniz.